Bu çizdiğim boş bir alan hücre olsun. Şurası da çekirdek olsun. Bu çizdiğimde çekirdek zarı. Şurada da DNA'mız var. Şurada da ribozom organeli var. Burası sitoplazma. Sabahki derste öğrenmiştik. 20 çeşit amino asitimiz var. Ribozomun görevi neydi? N tane amino asiti alıp protein artı N-1 suya çevirmek dehidrasyon senteziyle. Tamam. Yalnız sıkıntı şu. Ben burada n tane amino asit kullanacağım ama bunlardan hangisini kullanacağım? İşte bunu ribozom bilmiyor. O yüzden ribozom bunu bilmediği için ben ribozoma bir isim verdim. Ribozom gerizekalı. Neden gerizekalı? Hangi amino asitleri birleştireceğini bilmiyor. Peki bilen kim?
DNA.
DNA. Ama DNA çift iplikli olduğu için buradan dışarı ne yapamaz? Çıkamaz. Yani ribozomun yanına gidemez. Ama bir şekilde ribozoma şifreyi iletmesi lazım. O zaman DNA bunu şöyle çözüyor. Bir mesajcı RNA üretiyor. Ve diyor ki mesajcı RNA'ya git o ribozoma söyle şu şu amino asitleri birleştirsin diyor. Bu da buradan çıkıyor. RNA küçük olduğu için biraz daha çıkıyor ve gelip ribozoma şifreyi söylüyor. Diyor ki örneğin 2, 5, 20 nolu amino asitleri birleştir diyor. Tamam da amino asitleri kim alıp gelecek? Onu da DNA çözüyor. Bir de taşıyıcı RNA sentezliyor. O da şifreye uygun olarak işte gidiyor 2'yi alıp buraya bırakıyor. Gidiyor sallıyorum 4'ü alıp buraya bırakıyor. Ne bağıyla bağlıyoruz ribozomunu?
Peptit.
Peptit bağıyla bağlayıp gül gibi sıcak sıcak proteinini ne yapıyor? Çıkartıyor. Şarjım bitiyor bir saniye. Evet. Peki şunu soracağım size. Bu DNA diyelim sizin DNA'nız. Bu DNA'dan dünyada sizin DNA'nızdan başka var mı kimsede?
Hayır.
Yok.
Herkesin DNA'sı kendine özgü değil mi? Tek yumurta ikiziniz olmadığı sürece DNA'nız size özgü. O zaman DNA'nız bu mesajcı RNA'ya şifreyi vermiyor mu? Veriyor.
Evet.
O zaman herkesin proteini kendine özgü değil mi?
Evet.
O zaman bundan sonra şöyle bir cümle gelirse, kendine özgü organik molekül sentezleme dediği zaman aslında bunun Türkçe meali protein
Sentezi.
Bu da bunun canlıların ortak özelliğidir. Peki biz sizle eski derslerde karbonhidrat sentezledik mi? Sentezledik. Ama hiç DNA'dan bahsettik mi? Hayır.
Hayır.
Yağları sentezledik geçen hafta. Hiç DNA'dan bahsettik mi? Hayır. Ama proteinleri sentez. O zaman aşağıdakilerden hangisi DNA'ya göre sentezlenir? Protein. Bu DNA'da sadece sizden bulunduğu için ne oluyor? Sizden başka bu proteini kimse sentezleyemiyor. O zaman organ naklinin niye zor olduğunu anladınız mı şimdi?
Evet.
Evet.
Çünkü en benzer proteini bulmanız lazım ki siz bu organ naklini yapabilelim. Ama onu da bulmak zor olduğu için, çok zor olduğu için organ nakli bu kadar zor. Eğer böyle bir şey olmasaydı herhalde organ naklinden dolayı zenginler ölmezdi mesela. Yani herkes herkeseki satın alırdı.
Aynen.
Peki bu suçluları nasıl yakalıyorlar? İşte tırnak, DNA'sı, DNA izine bakıyorlar değil mi?
DNA'sından.
Yani bu suçu ben işlemedim deme şansın
Evet. Yok.
Yok.
yok yani. Yok yani. Saç, tırnak, kıl, babalık testi yapıyorlar. Bir de Çiğdem alalım o zaman. Ramazan'la Çiğdem tek yumurta ikizi olmadığına göre Ramazan'la Çiğdem'in sentezlediği proteinler birbirinden farklı.
DNA'ları farklı.
Farklı da bu kadar az amino asit olmasına rağmen nasıl farklı olabiliyor? Milyarlarca insan var. Bakın nasıl oluyor. Ramazan'ın DNA'sı diyor ki 1, 2, 3 nolu amino asit gelsin diyor. Çiğdem 2, 3, 2, 1 gelsin diyor. Neleri farklı oldu?
Dizilişi.
Sırası veya diziliş.
Sırası.
O zaman 1, amino asitin dizilişi etkili. 2, Ramazan diyor ki 17, 1, 5 gelsin. Çiğdem diyor ki 3, 8, 10 gelsin. Ne farklı?
Çeşit.
O zaman amino asitlerin çeşitleri de proteinlerin birbirinden farklı olmasını sağlıyor. Ramazan diyor ki 1 gelsin, 2 gelsin, 3 gelsin. Çiğdem diyor ki 1 gelsin, 2 gelsin, 3 gelsin, 3 gelsin. Ne farklı?
Sayısı.
Kullanılan amino asit sayılarının farklı farklı olmasından dolayı milyarlarca farklı protein sentezlenebiliyor. Peki ne etkilemez? Sizi sınavda kandıracak.
Peptit bağı etkilemez değil mi? Çünkü herkes neyle bağlıyor? Peptit bağıyla bağlıyor.
Peptit bağı.
Ribozomun sayısı etkilemez. Ribozomun büyüklüğü
etkilemez.
Etkilemez. Etkileyecek olanları ben buraya yazdım. Sayı, çeşit, diziliş etkiler. Bunların da farklı olmasının ana kaynağı DNA. Peki bizim amino asitimizde 4 tane yapı vardı. Neydi onlar? 1 hidrojen, 2 amino grubu, 3 karboksil grup, 4 radikal grup. Hatırladınız mı? Şu ilk 3 tanesi tüm amino asitlerde
Evet. ortak.
Ortak. Çeşitliliği sağlayan kimdi? Radikal grup. Ama amino asitler birbirine nasıl bağlanır diye sorarsa birinci amino asitin karboksil grubuyla ikinci amino asitin amino grubuyla. Yani peptit bağı nasıl kuruluyormuş? Karboksil ile amino grubu arasında peptit bağı kuruluyormuş. Peki bakın ne soracak? Aşağıdakilerden hangisi peptit bağı yapımına katılır derse cevap 2-3. Aşağıdakilerden hangisi çeşitliliği sağlar derse 4. Anladınız mı? Aşağıdakilerden hangisi amfoter özellik kazandırır derse cevap gene 2 ve 3. Amfoter neydi? Bir kolu asit, bir kolu bazdı. Peki bakın amino asitle iki tane amino asit birleşince adı ne oluyormuş?
Dipeptit.
Bir kere bağladığım için bir su.
Su.
Çünkü bağ sayısı eşittir su sayısı.
Su sayısı.
Hatırlıyorsanız karbonhidratlarda 2'den sonra polisakkarit diyorduk değil mi? Burada 3'ten sonra diyoruz.
Evet.
3'e de isim vermişiz. Tripeptit. 2 kere bağladığımız için 2 su. 3'ten daha fazla olursa polipeptit. Kaç kere bağladık? N-1 kez bağladık. N-1 su. Peki ribozomdan protein çıktı. Sıcak sıcak çıktı. İlk çıktığı zaman adı neymiş?
Primer yapı.
Primer. Veya Türkçesi birincil. Ama üstüne bir çarpı atıyoruz. Neden hocam? Ribozomdan protein çıkar çıkmaz sıcak sıcak çıktı ya, çalışmaz. Yani inaktif durumda. Neden? Çünkü ne olacağı da karar verilmedi. Enzim mi olacak, hormon mu olacak, hücre zarının yapısına mı katılacak? O zaman ya ikincil yapıya dönüşüyor Ya üçüncül yapıya dönüşüyor ya da dördüncül yapıya dönüşüyor. Yani sekondere, tersiyere, kuartere. Latincelerini çok bilmenize gerek yok. İşte bu üçüden birine dönüşmesi lazım. Biz buna üç boyutlu yapısı diyoruz. Örneğin tavuğun yumurtası üç boyutlu yapıya sahiptir. Biz tavuğun yumurtasını ne yapıyoruz? Sıcak suda kaynatıyoruz, değil mi? Yani yüksek sıcaklık mı verdik?
Evet.
Üç boyutlu yapısı bozulup tekrar neye dönüşüyor aslında biz sıcaklık verince? Primere, yani birincil yapıya. Ama biz sıcak suyla kaynattık diye peptit bağları koptu mu?
Evet.
Hayır.
Hayır. Peptit bağlarını yiyince kopacak. İlk haline geldi.
Ha.
O zaman sıcak suyla kaynattık diye amino asit dizilimi değişti mi?
Hayır.
Amino asit çeşidi
Hayır.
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 İşte üç boyutlu yapısı bozuldu. Biz buna denatürasyon diyoruz. Şimdi anladınız mı? Böbreklerin ateşi çıktığı zaman niye heyecanlanıyoruz?
Evet.
Enzimler protein yapılı değil mi?
Evet.
Evet.
Ateş yüksek olursa enzimlerin üç boyutlu yapısı bozulur. Primere dönüşebilir mi? O zaman da ölüm gerçekleşir.
Evet.
Dönüşür.
Peki denatürasyona sıcaklıktan başka ne etkili olabilir? Kuvvetli asit, kuvvetli baz, yüksek basınç, radyasyon, yüksek radyasyon üç boyutlu yapılarını bozar. Eğer proteinler eski haline dönebiliyorsa renatürasyon, dönemiyorsa denatürasyon. Ama genellikle dönemez. Bak, amino asit sayısı değişmez. Çeşidi değişmez, dizilişi değil. Sadece üç boyutlu yapısı bozulur, işlevi bozulur. Çalışamaz hale gelir. Bu duruma geçerse. Buna da denatürasyon deniyor. Peki, şu mavi yazıları bilmeyeceksiniz. Ben aklınızın ucunda kalsın. Bunları 9'u, 10, 11, 12'de yavaş yavaş öğreneceksiniz. Peki biz aldığımız proteinleri ürettik. Hücre zarının yapısına katabilir miyiz?
Evet.
Peki
Evet.
antikor üretiriz. Şimdi Covid için antikor üretmeye çalışıyoruz. Yani savunmada görev alır. Kasların kasılmasında görev almaz mı?
Evet.
Saç, tırnak, deri, solunum gazlarımızı taşır. Kanın pıhtılaşmasında etkili. Kanın damar geçirgenliğini ayarlar. Kanın ozmotik basıncını ayarlar. Yani aklıma gelen bu. Yani proteinler kısaca her bir halta yarar. O yüzden protein bakımından eksik beslenirsek yeteri kadar amino asit alamayız. O zaman bu gibi durumlarda bunlarda aksaklıklar meydana gelir. Mesela bağışıklığınız çöker, kaslarınız zayıflar, saç, tırnak, saçlarınız dökülür. Yukarı şekli koydum. Şimdi protein mi?
Evet.
Neredeyim? Şuradayım değil mi?
Evet.
Polipeptide dönüşmüş. Yani biraz daha küçülmüş mü? O zaman bu
Evet.
Evet.
hidroliz.
Bu sefer polipeptiti almışım. Dipeptite çevirmişim. Bu da hidroliz. Dipeptiti almışım, amino asite çevirmişim. Artık küçük monomere geldim, doğru mu? Daha küçüğü yok.
Yok.
Burası hidroliz. He, sen durmayıp daha da devam ediyorsan artık bu hidroliz değil, solunum.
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 Aman. Bana hangisi? Bu çok güzel bir soru. Çizgi kuralımız vardı.
Edirne.
Edirne.
Şimdi amino asit zaten proteinin yapı taşı. Protein, dipeptit, kitin özel bir istisnaydı. Ama glikojen karbonhidratı olduğu için yok.
Karbonhidrat. Ceyhan sanırım.
Bakalım proteinler hangi özellikleriyle karbonhidrat ve yağlardan ayrılır?
Ben de Denizli düşünüyorum.
DNA'ya göre sentezlenmeyle ayrılır mı?
Evet.
Bir olacak.
Evet.
Ama hepsi dehidrasyon senteziyle üretilmiyor mu?
Evet.
Evet.
2 gitti.
Evet.
O fark değil. Peki amfoter özellik gösteren monomerlere. Monomerleri amino asit. Bu amfoter değil mi? Asit karşısında baz, baz karşısında asit. Karbonhidratın ve yağların monomerlerinde böyle bir şey var mı?
Hayır.
Yok.
Hayır.
3 de var. Peki yapıcı ve onarıcı demek hücre zarının yapısına katılıyor demek değil mi?
Evet.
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 Protein katılıyor. Karbonhidrat da katılıyor, yağ da katılıyor. O zaman bu bir fark değil.
Değil.
Tamam. Hemen formülü yazıyoruz. Protein sentezle mi diyor.
Evet.
O zaman n tane
Evet.
Evet.
amino asiti aldım. Protein artı n-1 su yaptım. Bu azaldı. Bu arttı. Bu arttı. Lütfen biyoloji sorularını Türkçe gibi çözmeyelim. Dehidrasyon sentezi yaptı. Dehidrasyon sentezinde ne harcanır? ATP harcanır. Bütün notlarımı aldım. 3'ten başlayın. 3 doğru mu?
Edirne değil mi?
Doğru.
Evet.
Doğru.
3 doğru. Şimdi ATP azalıyor değil mi?
Evet.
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 Ama kullanılan ATP ne oluyor?
Artıyor.
Bak kullanılan diyor, kalan demiyor. Buna dikkat edin işte sınavda. Amino asit ne oluyor?
Ceyhan.
Azalıyor.
Kullanılıyor.
Doğru ama kullanılan dediği için
Artıyor.
gittikçe amino asitleri kullanıyor.
Evet.
Yapısındaki amino asit sayısı aynıymış. İki tane protein al. A, B. Bunda da 3 tane amino asit kullandım. Bunda da değil mi?
Evet.
Evet.
O zaman kaç kere bağlarım bunu? 2. Bunu kaç kere bağlarım?
2.
2. O zaman su sayıları 2 değil mi?
Evet.
Hı hı.
Su sayısını buldum. Peki buraya bakarak hangi amino asit çeşitlerini kullandığını bilebilir miyim?
Hayır.
Hayır.
8'i mi kullandım? 2 gitti. 1 doğru. Peki su sayısı bağ sayısına
Eşittir.
Eşit.
bunu bilirim. Peki hepsi peptit bağıyla bağlanmıyor mu?
Evet.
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 Denizli.
Deniz.
Denizli.
En büyük çeldirici Adana. DNA'ya göre sentezlenir. DNA'nın yapısına katılmaz. DNA'nın yapısına katılan deoksiribozdu.
Sırva.
DD. Bu da bir karbonhidrat, hatırlıyor musunuz?
Evet.
O zaman notunu al. DNA'nın yapısında protein yoktur. Yağ yoktur ama karbonhidrat vardır. Genetik bilgiye göre üretilir. Doğru. Savunmamızda görev alır mı antikor?
Evet.
Evet.
Düzenleyici diyor. Enzim olabilir.
Enzim.
Hemen yeni formülü yazıyoruz.
Bursa değil mi?
Amino asit azalır.
Bursa hocam.
Su
Artar.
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 ATP harcanacağı için azalır.
Azalır.
Şimdi pH'e bakalım. Eğer sentezlemeseydim her yer asitti, doğru mu?
Evet.
Evet.
Şimdi sentezledim. Asitlik azaldı. Asitliğin azalması demek pH'in 7'den yukarı çıkması demek. pH artar. Bana azalır dediği için 1 ve 4. Öğrendiniz siz bu biyolojiyi ya.